Kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bayanam anasını satarım. Aman her yeri tozuma katarım. Yolların tıklım olsa ne yazar. Söyle yavrum beni kim tutar bayanam. Ben bela
Daki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın.
Anana günaydın.
Kapıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık.
Anana günaydın.
Kim götümü elledi benim? Hangi şeref?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın?
Arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki tabletimiz. Arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Tab 3. Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. Belirsiz herhalde ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. Açtım gördüğünüz gibi. Biliyordum böyle olacağını.
Kırdım kırdım. Al.
Biliyordum böyle olacağını.
Nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açıkça söyleyelim biz bunu.
Kardeş Allah Kesip kesmeyin biliyor musun?
Nereye yapacaklar?
Olduğu şekilde dinlet. Allah
Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Bu şekilde bu da geldi bizim tuvaletlerimizi yıkıyor. Vicdansız bu. Merhametsiz.
Bir yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla yemekte yaparım, salçayla göbek atarım. Kalçayla çat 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 çat, çat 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 çat, çat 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 çat, Rekiteki şov.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Her topluma girdim, onlar gittiler.
Ezdi tükenmedik bilmez yordu geceler. Her topluma girdim ama onlar gittiler. Ezdi tükenmedik bildi zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu, gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler geceler yıktı geceler. Geceler geceler zalim geceler.
एक दूजे से हुए जुदा जब एक दूजे के लिए बने, तेरी मेरी बातों का हर लम्हा सबसे अनजाना, दो लफ्जों में बयां।
Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum, börek. Kanser olmama ramak kaldı. Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeriden mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Hangi akraba ne işe yarıyor? Başlıyoruz. Hala, genellikle dedikodu bağımlısı olup akrabalar arasında sürekli sorun çıkaran bir tarza sahiptir. Amca, mal paylaşımı konusunda sürekli sorun çıkaran ve aileyi genelde iflasa sürükleyen bir varlıktır. Kayınço, genelde kabus gibidir. Kız kardeşini size verdi diye tipik tavırlara sahip gereksiz bir akrabadır. Enişte, sırf enişte olması bile sinir bozmaya yeterli bir sebep. Aileye sonradan dahil olup her boka burnunu sokan bu varlıkların mutlaka bir doblosu vardır. Bacanak, hiçbir kan bağı olmadığı halde sürekli ailenin içinde olup kurnazlıklar peşinde olan bir varlık. Baldız, ismi bile sinir bozucu olup ablayı enişteye karşı sürekli dolduran şahsiyet. Dayı, genelde işsiz ve hovarda olur, ablasının evine çöker, para ister ve sürekli borçları vardır. Görümce, tam bir sorun kaynağıdır. Gelinin her şeyine burnunu sokan, evde kalmayı hak eden tiplerdir. Kaynana, iyisi anneden öte, kötüsü ise şeytanla yarışan bir akraba türüdür. Elti, sürekli rekabet halindedir. İki eltinin savaşı tüm aileyi, hatta tüm sülaleyi sarsacak güce sahiptir. Kuzen, arkadaş gibi görünüp aslında devamlı sizinle sidik yarışı.